Selamlar beyler, ne haber siz, nasıl gidiyor? Evet, yine bir Wild Rift maçındayız. Aga bundan önce bir kayıt aldım, tamam mı? Yaklaşık 25 dakika sürdü. İki tane baron çaldırdım. Öldük öldük dirildik yani. Kaybettik kazandık. Kaybettik kazandık. Kaybettik kazandık derken ses efektleri sağ olsun oyun içi yüksek çıktığı için video çöp tabii ki. Şimdi yenisini çektik. Çekiyoruz işte. İnşallah bu da çöp olmaz. Aga bu abimiz bir efkarlı bir abi. Viego. Çok sevdiğim lafı vardır. Anladım ki günahlarımın en büyüğü aşkmış. Kral o kadar yaralı yani. Aga bu abimiz kederli abimiz, aşık abimiz. O ne yapıyor? Aynen kardeşim. Sen nasıl iyisin? Pasifi aga kesti, adamın ruhunu ele geçiriyor. Atıyorum. Ahri mi kesti? Tamam. Ahri oluyor. Belli bir süre boyunca. Ultisini yani sadece ulti hariç bütün yetenekleri kullanabiliyoruz. Hani öyle bir güzelliği var yani. Manyak ruhlu sapık. Değişik karakter. Q'su bakın şöyle bir kılıç atıyor. Yani onu ya bak pasifte böyle bir top çıkıyor bak. Dur bir daha çıksın. Dur lan. Bak böyle bir top çıkıyor. Vuruyorsun, can yeniliyor. Ekstra bir hasar da veriyor. Böyle güzelliği var bu karakterin. W'su böyle işte uzuyor. Sersemletiyor. 1,5 saniye olması lazım. 1.25'miş. O da yani birlik. Bir gank atalım ya bir dakika. Kanka geldim. Geldim. Bak. Şöyle farmdan şey istek alak. Bakın şimdi. Bak dönüştüm. Sıkıntı yok bak gördünüz mü? Onun gibi oldum şimdi. Yani bir oradan bir şey pasif pardon asist alsak güzel olacaktı da neyse olsun. Aga yetenek bir dakika şurayı bir itelim. Göstereceğim. İyi tabi. Bakın. E yeteneği yani üçüncü yetenek böyle. Belli bir yerde şey görünmez oluyorsun. Aa çok güzel. Dönüş dönüş. Dönüşemedim. Neyse seni alalım.
Tam kafa.
Bak şimdi.
Kurtulacak mıyım? <laughs> Koşalım.
Bak. Şöyle. Gördünüz mü?
Aa, çok kötü oynadım. Çok güzel. Karakter bu işte. Şöyle. Çok güzel be. Çok güzel. Neyse. Yani bu. Olayımız bu. Abi karakter çok güzel. Karakteri yükseldim. Şuradan bir şey alalım da. Aga bu karakterimizin asıl adı hani mahvolmuş kral var ya, işte o bu. Mahvolmuş kralın kılıcı var ya. İşte mahvolmuş kral bu. Yani bu Viego'muzun kılıcı. Benim kralım ya, benim kankam ya, çok seviyorum. Ultiyi gördünüz yani atılıyor. Belli bir hedefe ve diğer o alan dışındaki hedeflerin geriye savruyor. İşte kral ya. Gerçekten mahvolmuş kral. Değilsin. Gel buraya.
Günahların en büyüğü aşkmış.
Duydunuz mu? Anladım ki günahlarımın en büyüğü aşkmış. Bir dakika, ben takımı mutelemeyi unuttum. Ya abi siz de muteleyin. Sebebi şu. Yani rahatsız olmazsınız, canınız sıkılmaz. Yani daha iyi olur sizin için de. Ben botu iyice sinir edeceğim ya. Adamları oyundan çok kötü düşüreceğim ya. Kral dur bir ya. Bakayım burada bir eşek var mı, yok. Tamam. Bak orada totem varmış, gördünüz mü? Aa, ejder. Lee Sin modda. Solo'da. Şöyle sen ejderha şöyle gel. Aa kanki sen ne yapıyorsun? Kral ejder var. Ejder. Ejder lan bana gelsin. Lan gerizekalı gelsene. Bukta kaldı salak. Aga şu an yani oradaki bottaki fight'ı çok güzel aleyhimize çevirdik. Hemen şu alameti de alalım. Ama alamadık. O zaman farm elimizde. Kanka bak. Aa, ki hayır. Hayır. Hız hız hız. Hayır hayır hayır. Götüm kaşındı. Evet, götüm kaşındı. Fazla artistik yaptım. Götüm kaşındı.
Hadi.
Aga karakter çok güçlü ya. Gerçekten çok güçlü.
Şimdi Vladimir'e gitmeye gerek var mı? Var. Evet. Geliyorum. Hadi dur. Bir tur geleceğim kanki. Bir dakika 9 olayım. Hemen yollayayım. Sen kimsin lan demin benim... Aa, ulti. Ha. Bakın işte çok güzel. Deli gibi her şeyi oluyoruz. Takımda can mı yok? Karşı takımda Soraka mı var?
Diz çök.
Aa! Dönüş, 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 dönüş.
Gölge adalar sadece başlangıç.
Bu kadar. Aa, Thresh de var. Ahri de var. Çok güzel.
Herkes benim olacak.
Ya Thresh kanki sen bir tur gelsene bir. Ahri bir tutarsam.
Tilkiden
Tutamadım. O bana tutturdu. O zaman şöyle yapayım ben de.
kaçamazsın. Tilkiden kaçamazsın.
Aa! Hayır dur.
Karanlıktan kurtuluş yok. Çünkü karanlık karşında.
Şöyle yapacağım.
Koşalım.
Hayır, hayır, hayır.
Yaklaş biraz.
Yes.
Atalarım benimle yetiyor. Sana hazırladım.
Abi kral işte ya bak. Kral ya. Paşam benim. Bak hala yük duruyor üstünde. Çok güzel ya. Karakter harbiden çok güzel. Karakter sanki benden gibi yani. Benim gibi. Anlamlandıramadım, bu karakterle bir bağım var benim ya. Abi karakter güçlü. Evet. Şimdi item ne alsak? Bir fani hatırat alalım ya. Garanti olsun. Çünkü rakip takımda çok can yenileme var. Yani Jinx var. Kanoslamış çalmış. Garen pasifi. Lee Sin W'su. Ahri'nin pasifi sağ olsun yani. Geliyorum aga.
Tilkiden kaçam.
Geliyorum. Kral. Sen tilkiysen ben de aşık kralım.
Tilkiden kaç.
Sen gelsene bir Ahri. Hadi lan tuttu zannettim bir an. Kanki sıra sende.
Cız.
Cız yaptım bak böyle.
Beni bırakma. Sana hazırladım.
Ya Pyke.
Ben de unutulacak mıyım? Tilki gibi çevik.
Bak işte ya.
Her şeyi yıkacağım.
İşte bak abi basit ya.
Aa, işte buradasınız.
Çok güzel ya.
Benimle gezmeye mi geldiniz?
Gerçekten karakter çok güzel.
Kanka. Kesemezsin bak. Kesemezsiniz, kesersiniz. Yani aslında zorlasam ben keserim de. Ultim olsa şey yaparım. Ya git ya bok böceği.
Elbet geri alacağım.
Blue var mı, yok. Abi ejder gidelim madem. Yani bir şey yapamıyorsak o zaman biz de ejder alalım. Ya orayı warpladı ya. Şunu keselim. Lee Sin geliyor. Seri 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 seri. Neyse korkutmayacağım. Aa, item bitecek. İtem bitsince şey yapalım. Tabi kral sen kaçınılmazsın, sen çok iyisin ya. Lee Sin bırak lan bizim oğlan. Kanka bak kaşınma. Kaşınma, ulti attırma zorunda kalma.
Elimden alınanı elbet geri alacağım.
Pyke. Pyke. Neyse.
Yoluma çıkma.
Aga biz maçı veremeyiz ya. Çünkü aşırı iyiyiz. Yani temennim o yönde, inşallah vermeyiz diye ümit ediyorum. Kararımı alayım.
Seslendiğini duyabiliyorum. Viego, kurtar beni.
Aga Garen.
Siz ileri.
Dur pasif alayım ondan ben. Yük alacağım.
İleri.
Kanka ulti atmak istemiyorum.
Diz çök.
İlla ki. İlla ki. Gel. Aa, ya basamadım ya. Ulti atamadım. Kanka Caitlyn hatası var şu an. Yani yardım edebilirdi adama. Aa, o siktir lan. Hadi canım, keser mi? Oğlum bu adam...
Güm tam kafadan.
Oğlum Jayce'in güçlü olduğunu biliyordum da bu kadar güçlü olduğunu hiç bilmiyordum. Yani helal olsun. Kral beni şaşırttı. Aga ona evet yanlış yaptım. Geliyorum.
Gelemiyorum. Farm biterim abi madem ben de. Abi benim mesela bu LoL'de taktiğim şu. Şu 3 tane büyük kuleyi alacaksın sırasıyla. Keyfine bakacaksın direkt. Çünkü büyük farmlara gidiyor her yerden.
Mahvolmuş kralın huzurundasın.
Çık kanka. Risk atma. Aa gel. Gel ben seni bir alsam var ya şu an ortalığı çok güzel toplarım. Hadi. Yes. Hayır. Çok güzel Pyke. Aslanım benim. Kanka onu orada kesebilirdik ya. Olsun. Olsun. Sıkıntı yok. Güzel. C sıçrası olması lazım.
Konuşalım.
Çok güzel ya. Benim Viego'm var. Aga Viego çok güçlü ya. Gerçekten karakter öyle bir şeyim ki. Karakterle öyle bir bağ kurdum ki yani ne bileyim. Kral bir de kralsın eyvallah da kıvırtarak yürümesen çok güzel olacakmış be. Yani dikkatimi çekti şu an. Durduk yere o gözüme çarptı. Çok kıvırtıyorum be kral. Aa ejder var. Ne ejderi? Daha olması lazım. Ateşmiş. Aa ateş güzel. Saldırı gücü. Bakalım. İtem bitti zaten. Geliyorum. Gel oyna.
Sevdiğim çağırıyor.
Şuradasın.
Azmini kaybetme.
Kanka bak. İnatlaşma çık çık. Arkası var onun. Geliyorlar.
Herkes acımı hissedecek.
Ya of ejderha var, item alacaktım. Arkadaşlar ben ejdere giriyorum. Şunu ben hızlıca bir alsam güzel olacaktı. O Lee Sin kesin oradan. Kardeşim sen kimsin? Az siktir. Az siktir. Kendimi fazla kaptırdım. Helal lan Pyke. Yani son birkaç dakikadır çok güzel satıyor.
Son yolculuğuna uğurlamaya geldim.
Abi son item ne kassam ya? Amarat'ın iki siperi kasacağım. Abi şu item de her yere gidiyor ha yalnız. Yani her karaktere gidiyor.
Vlad onu keser bu arada. Bir de şapka kasarsa bitti. Lee Sin ne yaptı lan? Bak mesela şu kuleyi almış ya. Şimdi şunu alacağım bir de. Ya ben çok satıyorum bak. Şu an maçı çok güzel satıyorum.
Ben kaçamaz.
Yani egoistlik yapıyorum. Güçlüyüm falan diyorum. Ya güçlüyüm. Yalan değil ama bunlar tek buldukları zaman güzel sıkıyorlar. Abi Garen'e ben giremem ya. Bak şu an onlar orada vardı olduğunu bilmiyorlar yani. Budur. Hop. Çok güzel be.
Doğduğum güzellik uğruna öldürmek
Gir barona. Seri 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 seri. Kanka şu an sen çık, sen çık. Sen çık Pyke. Ona neyse adam dönüşsün ya. Bana şu an sadece bir 400 gold lazım. Gerisi önemli değil. Ya bok böceği gitme ya. Var mı? Varmış, güzel. İtemi aldık. Base'imizi atalım. Tamam abi, item de aldık zaten. Yeteri zırhım var mı? Var. Bu zaten ekstra bana zırh veriyor. Fight'tayken. Geliyorum aga. Son fight. Bitiririz artık. Yollayın ben de. Gel. Tuttum. Tuttum.
Geri döneceğim. Cehennemden döndüm.
Devam et. Çok güzel. Böyle devam. Ben şöyle bir geçeyim şuraya. Bitir. Bitti. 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 Yes. Evet. Agalar. Gene kazandık. Gene kazandık. Amına koyayım, daha iki tane video çektim. İkisini de kazanıyorsun zaten göte bala. Sizi sevmek yani siz... Aa, konuşamadım. İyi ki varsınız. İyi ki seviyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoda ağzımdan kaçan küfür falan oldu, kusura bakmayın. Bir anlık şeyle yani şok etkisi ulan vay anasını be. O demek ki Jason hasarı falan. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.